Vefat Eden Yakınımdan Mesajlar adlı bir açılım yapmayı seçtim. Biraz farklı bir açılım olsun istedim. Bakalım iletişim kurmak istediğin, seninle ilgili ne düşündüğünü, ne hissettiğini merak ettiğin, e, vefat etmiş bir yakının varsa onunla ilgili olarak niyet edebilirsin. Ben de en yüksek şekilde uyumlanmana niyet ederek açılıma başlıyorum. Bakalım bu kişi seninle ilgili ne hissediyor, ne düşünüyor, sana ne söylemek istiyor? <laughs> Senin onu çok özlediğini hissediyorum burada. Şöyle yapalım. Tılsım beşlisiyle birlikte bir eksiklik, bir yoksunluk hissi var. Bu senin o kişiye karşı gönderdiğin bir enerji. O kişiden de ayrıca sana yansıyan ortak bir enerji. Birbirinizi çok özlediğinizi söyleyebilirim. Ee, burada bir terk edilmişlik hissi de var. Bu kişinin hayatından gittiğinden sonra kendini çok yalnız hissetmiş olabilirsin. Ee, ve onsuz bir şekilde hayatına devam etme konusunda zorlandığını görüyorum. Ee, bu kişiyi kaybetmek dengeni biraz bozmuş olabilir ve yeniden başlamakla ilgili ee, sana zor gelen bazı süreçler içerisinde olduğunu görüyorum. Şu an özellikle zihinsel anlamda e, bu meseleyi tam anlamıyla aşamamış ve geride bırakamamış olabilirsin. Ama geride bırakmaya en azından niyetin var. Geride bırakmak derken bunu kabul edip, bu kişinin yokluğunu kabul edip devam etmekle ilgili aslında bir adım attığını görüyorum. Önün şu an her ne kadar belirsiz olsa da e, önemli olan bu ilk adımı atmakmış aslında ve bu kişi de senin e, bunu yapmanı istiyor zaten. Evet, bu adımın devamını getirmeni, önünde her ne kadar belirsizlik olsa da ilerlemeni ve devam etmeni istiyor. Kaybettiğin kişiyle ilgili rüya görüyor olabilirsin. Ondan bu şekilde haber alıyorsun.
Bir iletişiminiz var. Ee, rüyalar yoluyla sana bir şeyler anlatmak e, istiyor ya da rehberlik ediyor olabilir. Bu kayıp senin için çok ani bir kayıp olmuş olabilir. O yüzden biraz e, şu an devam etme konusunda sıkıntı e, yaşıyor olabilirsin açıkçası. Ama etrafında seni destekleyen insanlar var. Bu enerjiye odaklanabilirsin. Hatta kaybettiğin kişi de dediğim gibi senin devam etmeni istiyor ve desteklenmen için e, sana rehberlik etmeye çalışıyor aslında. Her ne kadar uzakta olsa da ruhsal alanda hala seninle olan bağı aktif. Ve e, netleşebilmen için, vizyonunu netleştirebilmen, önünü e, açık bir şekilde görüp ilerleyebilmen için gerçekten çok istekli. Senin bunu yapabileceğini biliyor, sana inanıyor ve senin gücünün farkında bu karakter, bu kişi. Ee, kaybettiğin kişi. Ee, hayatı boyunca seni desteklemiş. Aslında belki bazılarınız için söylüyorum, e, idolünüz olmuş olabilir bu kişi. E, kendisi de oldukça güçlü, net, e, emin e, ve kararlı adımlar atan hayatta bir karakter gibi gözüküyor. Dolayısıyla senin de bu enerjide kalmanı istiyor açıkçası ve e, zihin hapishanenden çıkıp harekete geçmeni istiyor bu kişi. Hadi kalk der gibi bir enerjisi var. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Şu deste dikkatimi çekti. Şuradan bir şeyler seçelim bakalım. Başka ne söylemek ister sana? Boğa, on birinci ev. Başak, hayaller ve gelecekle ilgili ve hayallerini somutlaştırmakla ilgili bir e, mesajı var sana bu kişinin. Hadi kalk dediğini söylemiştim ya, gerçekten on birinci ev gelecek ve hayallerle ilgilidir. Hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz e, yerdir. Vizyonumuzu anlatır gelecekle ilgili. Dolayısıyla Boğa ve Başak'la birlikte geldiği için de iki toprak elementiyle diyor ki sana bu kişi hayallerini gerçekleştir. Bunu yapabilirsin. Bunun için çok çalış, planlı çalış, düzenli çalış ve inandığın yolda, inandığın hedefe doğru yürü. Çünkü başaracaksın. Ben sana güveniyorum. Ben senin yanındayım, arkandayım. Yapabileceğini biliyorum.
Böyle bir enerji akışı var burada. Çok uzatmayacağım. Bir de melek mesajı seçeceğim. Çok uzatmak da istemedim açıkçası. Niye bilmiyorum. Melek mesajı bunları almayacağım ya. Bu kişiyle ilgili melekler sana ne söyler? Bu ya da bu kişi melekler aracılığıyla sana ne söyler? Bu daha doğru oldu. Bakalım. Kabuğunu kır. Olduğun kişi ol hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vakti. Kabuğunu kır. Bakın şuradaki duruşla Joker'deki duruş ne kadar çok benziyor. Yani gerçekten e, bu kişi sana diyor ki kalk, adım at, yapacaksın. E, yeter ki yola çık, kabuğunu kır, potansiyelini gerçekleştir. Bu kişinin e, senin gerçekleştirmeni istediği büyük bir potansiyeli var. Bununla ilgili de harekete geçmeni enerjisel anlamda destekliyor. Desteğini hissedeceksin bu yola çıktığında. Bu şekilde tamamlıyorum açılımı. Kısa bir açılım oldu ama gerçekten uzatmak istemedim. Biraz sanki duygu yüklü bir e, açılım oldu bir taraftan da. Teşekkür ediyorum burada olup beni dinlediğin için. Yeni ve farklı açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kal, kendine iyi bak.